Arkadaşlar tekrardan selam. Bu yeni bir vlog başlangıcı mı yoksa bir önceki vlogun birleşimi mi şu an inanın ki bilmiyorum. Şu an Gölbaşı'na gidiyoruz. Ayşenur evine gidecek. Biz Fadime ile beraber Gölbaşı'na gideceğiz. Hem daha önce hiç gitmedik hem de bugün orada birazcık şenlik varmış. Arkadaşlarımız da orada. Dedik gidelim biz de, dersimiz de falan da yoktu. Öyle. <laughs> Kızlarla yani vlog devrini tekrardan açtım arkadaşlar. Değil mi?
Evet.
Aynen.
Dede.
Aynen, artık 2-3 günde bir vlog gelirse inşallah. Neyse birazdan görüşürüz. Bye bye.
Bye.
Bye bye. Şunları 5 evlere gönderiyoruz. Hadi bye.
Bye.
Biz de şimdi Gölbaşı'na. Bay bay. Arkadaşlar şimdi Gölbaşı'na geldik. Burada geçen sene bir 15-20 gün kaldığımı düşünürsek bir anılarım canlanmadı değil. Mogan da gözüme çarptı. Bu sefer belki gelemeyiz ama ilkbaharda gerçekten Mogan'a gelmek istiyorum. Evet. Gelirsem zaten vlogunu çekerim. Öyle. Şimdi gideceğiz okulun olduğu yere. Arkadaşlar şu an etkinliğin olduğu taraftan birazcık hazırlık kısmına doğru geçiyorum. Arkadaşlarımı bıraktım, Fadime Gilleri falan. Şu an işte bilmiyorum yani Gölbaşı'nda kendim takılıyorum. Gürültü de azalmıştır. Gerçi şu anda hiç vlog falan çekmedim. Burada uçurtma etkinliği falan varmış falan. Yani küçümsemek istemiyorum ama bir etkinlik yani. Şenlik falan değil bunun ismini. İsmini yanlış koymuşlar. Neyse şu an döndüğün olduğu yere gidiyorum. Size çekeceğim. Şurası. Burada deminden uçurtma uçuruyorlardı ama o ara çekmedim nedense. Şu anda hazırlığın olduğu tarafa doğru gidiyorum. Arkadaşlar selam. Şimdi biyomedikal mühendisliğin içindeyim. Yanımda Döndü ve Elif var.
Selam.
Vlogumu onları da dahil ettim. Neyse size burayı çekeyim. Döndü neredesin? Neyse öyle. Arkadaşlar burası mühendisliğin içi. Bir çektim şu an, yakaladım zaten. Umarım telif yemem.
Arkadaşlar şimdi eğlenceyi falan filan işini bitirdik. Şimdi ara ara mühendisliklere giriyoruz. Şu an bilgisayar mühendisliğine girdik.
Evet.
Burası bayağı yeşilli meşilli bir yer. Şöyle aynen orayı gösteriyorum. Fadime de sanki 1000 kere geldik, ne bileyim ben. <laughs> Öyle işte. Hatta bunların sadece bunlara özel bir kantini varmış. Doğru gösteriyor muyum? <laughs> Evet sanırım. Öyle. Öyle birazdan Mogan'a gideceğiz. Mogan'da da size çekerim. Oynamam. <laughs> Kapatıyorum.
Kapat.
Tamam, izin verdi. Aşırı uzak bu arada. Arkadaşlar tekrardan selam. <laughs> Yine döndü Dikenova vlogumda. Şuradan yine Merve var. Her gün biraz biraz çekiyorum. Neyse şu an Duman konseri vardı. Oraya gidecektik. Burada şu an otobüsü bekliyoruz. Umarım Duman biz gelmeden <laughs> gelmez diyeceğim ama şu an gelmiş olması lazım.
Oğlum gelmemiştir canım.
Neyse. Aynen, en azından birazcık falan dinleriz. Ay, birazcık falan dinleriz. Senin burayı kes, burayı koyma. Koyacağım. En azından birazcık dinleriz.
Koymam.
Koyacağım. En azından diyorum birazcık dinleriz. Ondan sonra da geliriz ya. Yapacak bir şey yok. Neyse görüşürüz, bye bye. Merve bizim bu arada şeyimiz, yol haritamız.
Evet.
Ha, neyimiz oluyorsun? Navigasyon Merve. Öyleli. Neyse bay bay.
Arkadaşlar selam. Dolmuşçu tarafından kandırıldık demek istemiyorum. Bize geçeceğini söyledi. Ama alakasız bir yerde indik. Şu an sürü gibi arkada da var. Önde de var. Bir sürü insan var. Zaten geç kaldık. Ve alan çok kalabalıkmış.
Zorlu yollarımızdan da bahseder misin?
Keşke çekseydim ama yanımda şahit.
Çok zorlu yollardan geçtik.
Vallahi öyle. Neyse. İşte umarım <laughs> duyabiliriz de. Görmekten umudu kestik ama duymak. Şu an biraz duyabiliyorum ama. Neyse. Bay bay. Evet, geldik şu vlog. Arkadaşlar vlog bitti bu arada.